Bugünkü videomda F C oynadım.
Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz.
Bakalım beğenecek misiniz?
Evet, bugünkü videomda tabletimdeki hesabımı sizlere gösteriyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da. Gö- sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet, izleyin.
Hoşçakalın.
Portekizli sol bek.
Eğer part ikiyi istiyorsanız yorumlarda eklemeyi unutmayın.
Nuno neydi? Evet, Nuno Mendes çıktı.
Görüşürüz.
Yani bunu herkes çıkartabilir yani. Değeri de bayağı bir fazlaymış. Buranın sonu yok galiba. Bir bakalım. Aynen, sonu varmış, kupa yolu gibi. Bir dakika. Bakın on altı liraya şey veriliyor. Kart veriliyor. Ne diyor? Oo. Bakalım yüz dokuzluk. Hmm, neyse şuradan bir çıkalım. Bir dakika. Şunları bir dakika. Paketleri böyle dokunacaksınız. Öyle açacaksınız. Yani karakter falan da çıkabiliyor yani. Al bakalım. Bir dakika. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım ne çıkıyor. Evet, yine oyuncu çıkıyor. Oo, Paris. Mo. Bakalım ne çıkacak. Oy, Tolisso. Harika arkadaşlar, ne çıkarttım. Bakalım ne çıkacak. Abi cevher ne veriyorsun ya? Cevher gerekli mi ya? Gerekli de. Neyse bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmayacak. Evet, gereksiz şeyler çıktı. Açalım bakalım. Vallahi gerçekten tümünü aç, bas. Bas ya bas. Ferdi'yi tamam kullanabiliriz. Ama diğerlerini kullanmayacağım. Bakalım. Abi güzel bir şey çıkmıyor. Maç isteyeni kabul etmeyeceğim. Çünkü maç yapamam.
Gelmesin artık mesaj. Tamam, çok bir şey gelmemiş. Kulübe girelim. Buradan yüzlük adamlarımızı alalım. Şimdi yedeklere girdiğimizde bakıyoruz. Tamam abi yeter ya. Oyuncu koyalım. Bir dakika, sol bek. Bunu bir buraya koyalım. Yerleştirdik. yüz ikilik Dalglish'imizi oraya koyduk. Mo'ya Bellingham yok olmaz. Ve buraya tamam, takımımız doksanlık oldu. Bir dakika yedeklere bakalım. Vlahovic var, almayız. Reddet abicim, reddet. Abi bu nasıl şeyler mesela yani. Neyse, buradaki Nesta'mız da duruyor. Arkadaşlar bakın. E, bu arada şunları da çıkartalım. Belki bir doksan iki doksan üç olabiliriz. Vallahi gerçekten doksan üç oldu. Bakın hatta ben buranın fotoğrafını da çekeyim bir dakika. Bir dakika. Derece yükselteceğim. Neyse yükseltmeyelim. Tamam, takımımızın fotoğrafını çekeyim. Evet, dört dakikamız geçti. Ee, ben maç yapıp geleceğim ama bir dakika soyunma odasına girelim. Tamam, bir kes sesini. Tamam. Tamam. Özelleştirmeden çık bakalım. Ya stadyumdan da hiçbir şey seçilmiyor ki ya. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz ve arkadaşlar ben arkadaşımızla e, maçımı yapayım. Neyse tamam. Attı. Biz de ne yapacağız bu sırada? Tamam, ben normal maç yapıp geleceğim arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar sizce ben bunu kazanabilir miyim? Yorumlara belirtin. Bir dakika, ben maçın başlangıcını size göstereceğim. Evet, benim takımım ve onun takımına bakar mısınız ya? Takıma bak. Bot. Ay bot. Arkadaşlar ve devre arası iki sıfır. iki sıfır başladık.
Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, Tadic'le golümüzü atıyoruz. Yani çok beklenmeli bir gollü. Bakın kendi başıma götürdüm götürdüm. Golümüzü yazdık. Şimdi bir bakın ne yani basit bir şekilde topu alıyoruz. Yani aldık mı götürüyoruz. Abi var ya, golümü görmeliydiniz. Görürsünüz zaten yani. Bakın. Gole bak, gole gole. Harika değil mi yani? Tam doksana astım. Yani aldığım gibi götürüyorum topu. dört sıfır oldu. Var ya, gol çok komikti. Bakın. Oradan keşke gol atmasaydım ya. Neyse attık mecburen. Bakın kimle aldıysak götürüyoruz. İlk defa gol atamadım orada. Bakın. Var ya, oto bile gol atamıyor ya. Bakın tekrar gol attım yani. Zaten dakika da bitti yani. Salabiliriz. Aa. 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 Ne oldu ya orada? Ya vallahi gerçekten defansif oynamadık ya. Çok üzüldüm. Ama adam da hiç gol atamadı ya. Bakın ilk gol. İlk gol. Bakın. İlk gol. Böyle bastıra bastıra gösteriyorlar. Neyse hadi geç. Hadi. Bu bitince arkadaşlık isteği göndereceğim kendi hesabıma.
Devam ete bastık. üç yeni mesajım var. Yani gerçekten güzel bir maçtı.
Ne yapıyorsun?
O güzelmiş. Ya oyun güzel olmuş ya. Tamam. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Tek Bundan tekrar mı maç yapacağız? Öyle duruyor. Maç yapacağız. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum bir dakika. Arkadaşlar bu maçı da kolay bir şekilde dokuz bir kazanıyoruz. Ve ve şimdi ödülümüzü de alacağız. Karakter çıkmayacak tabii ki de biliyorum. Tamam hadi bakalım. Şimdi arkadaş. Abi yeter ya. Ya bu da yani bu da çok saçma sapan değil yani. Ama çok çok saçma bir şey olabilir. Bakalım. Yok ya, reddet. İkisini de reddet. Şimdi arkadaşlık isteği atacağız. Arkadaş. Evet şimdi buradan e, yazıyoruz. Tamam. Ara bakalım. Bakalım. Hangisi ki bilmiyorum. Ama yok. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldim. Görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Brawl Stars videomda. Evet. Bay bay.